Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Hearts of Iron 4 videosu Almanya serisi 11. bölümle tekrardan karşınızdayım. En son hatırlayacağınız üzere Japon hainini kukla yapmıştık ve buradaki Moğol'u def edip sıradaki Çin savaşımıza yönelmiştik. Çin için attığımız Justify bir yandan gelmeye başlasın. Biz de buradaki hazırlıklarımız için tam gaz bütün hazırlıklarımıza devam edelim. Konvoy eksiği ortaya çıkıyor. Biraz konvoy bassak iyi olabilir. İspanya'yı faction'ımıza alalım ve bu sayede gücümüze güç katmaya devam edelim. Evet, bütün geliştirmelerimiz bir yandan yapılmaya devam ediyor. Bir yandan evet 44 yılın uçaklarını artık geçmemiz gerekiyor. Onlara yavaş yavaş başlanır. Zaman bir yandan aksın. Justify'ımız gelsin. Buradaki artışları vermeye devam edelim. Ülkemizi kalkındıralım. Kaynak konusunda dünya çapında hiçbir sıkıntı yaşatmasın bize. Dostlarımız olarak. Ajanlıklar bir yandan geliştirilmeye devam ediliyor. Kaynaktaki eksiğimizi bir yandan kapatmaya çalışalım. Konvoydan yana sıkıntımız var. O yüzden konvoy gerektirmeyen topraklara şey yapmak istiyorum. Malay'a attığımız konvoylar gitti. Ama yetersiz oldu galiba. O yüzden Malaya inşaatları yaptık ama onlar bitti mi? Bitmemiş daha. Güzel. Onlar biraz daha devam etsin. Konvoy gerektiren alışverişleri şu anda iptal edelim. Konvoylarımız biraz bize kalsın. Şöyle konvoysuz alabildiklerimizden bir bakalım kim var kim yok. Onlardan almaya çalışalım. Raj'dan da gerek yok. Malaya'dan en azından şimdilik alalım. Kaynak eksikliğini kapatmak için. Bir yandan onun otonomisini düşüreceğim. Hatta bir yandan da konvoy basmak istiyorum. Şöyle biraz konvoy basalım. Konvoy sayısını arttırmamız gerekecek. Çünkü anekslemeye gerçekten niyetim var. Biz bunlardan mal almaya devam ettikçe bunlar otonomisini arttırmaya devam ediyor. O bizim için tehlikeli. Raj da bir yandan otonomisini arttırıyor. İkisine de aslında Raj'a da altyapı basalım. Onu da anekslemek için. Sonrasında da o taraftan bir operasyon başlatmayı düşündüğümüzde sıkıntı yaşamayız supply konusunda da. O yüzden onluk altyapıyı verelim. Tamam, bu şekilde devam etsin. Hem İngiliz'e de basalım bir yandan. Otonomileri artmasın. Sonrasında bize sıkıntı yaşatmasınlar. Gayet güzel. Bir yandan Justify'ımız devam ediyor. Yaklaşık 80 gün civarında bir gün sonrasında tekrardan girebiliyoruz. Çin ittifakını komple. Bir bakalım medium tankımız şu anda ne durumda var? 14K civarında medium tank var elimizde. Bir 24'lüyü daha medium tanka çevirebilirim. Bunu da tanka çevirdik. Ufak bir tank açığımız olur sadece. Gördüğünüz gibi 3 milyondan fazla manpower'ımız var. Çok büyük bir sayı. O yüzden factory output'u da düşürmek için de askeri alım yasasını da tekrar düşürüyorum. Factory output'u arttırmak adına. Silahtan yana 200 bin civarında bir silah var elimizde şu anda. Silah 10 fabrika yine de kalsın. Problem yok. 20 fabrika motorize.
Çok güzel lojistik kompaniler bir daha gelişmiş. Son seviyeye arttırmam gerekiyor aslında ama uçak konusunu arttırmak istiyorum artık. Jet uçaklara geçmek istiyorum. İyi bari en azından burada supply'dan yana bir sıkıntı yaşamıyoruz tank olmalarına rağmen. Gördüğünüz gibi rahatlıkla çok iyi seviyelerde supply getirebiliyoruz. Sadece bu uç noktalar biraz sıkıntılı durumda. Lojistik Company'yi tekrar arttırmaya devam edelim. Bunun yerine Maintenance Company eklesek support ekipmanda bir değişiklik oluyor mu? Biraz azalmış oluyor. Olsun, sıkıntı yok. Güvenilirlik konusunda etki sağlayacaktır. O yüzden yapıyorum. Şuralarda uçaklara düşmeye devam edelim bir yandan. Buraya gerçekten uçak anlamında cehenneme çevirmeye niyetim var. Yaklaşık olarak 20.000 uçak sadece Erwin Rommel'in emrinde var. Başka bu bölgede boş havaalanı var mı bir bakalım. Şurada bir 2000'lik daha var. Bir fighter 2000 tane daha koyalım. Onlar da hem hava üstünlüğü için hem de kasların da efektif olarak ilerleyebilmesi için. Fighter 9K kadar, kas da 6K kadar şu anda yedekte olan, envanterde olan var. O yüzden çok güçlü bir savaş karşısında bile olsak rahatlıkla hava üstünlüğünü alabilecek şekilde envanterde uçağımız mevcut. Yani o konuda herhangi bir şüphem, sıkıntım yok. Research'ler gayet iyi ilerliyor. Nükleer bomba neredeyse gelmek üzere. Bir yandan nükleer altyapı da basıyorum. Nükleer reaktör de basıyorum. Bu Çin konusu gerçekten çok önemli benim için. Bunu gerçekten planlıyorum. Japon'u savaşa alabilirim. Japon çıkartmalarla Çin tarafını bayağı fazla yoracaktır. Hem çıkartma atacak kadar askeri var, hem de gayet güçlü bir donanması var. Evet, Justify'ımız artık bitti. Savaşımızı açabiliriz. Ofansifte ittirme yapacağım. Bu kadar uçak üstünlüğüyle hiçbir şey yapamaz. Tamam, yavaştan başlatabiliriz. Gördüğünüz gibi ofansifte rahatlıkla bir şekilde ittirmeye başladılar. Japon'u savaşa çağıralım. Çok güzel bir şekilde düzlüklerde ilerleyiş devam edecek. Bir line'a oturmaları gerekiyor sadece bir süre kadar. İspanyol'u savaşa çağırmayı planlamıyorum. Papıtlarımı savaşa çağırmayı planlamıyorum. Bir tek Japonya savaşa girecek. İtalyan'ı alma niyetim yok. İspanyol'u alma niyetim yok. Tekrarladığım gibi. Tamam, bu şekilde devam edelim bir süre. En kötü ihtimal eğer yapamayacağız şekilde olursak o zaman bir çare buluruz. Gayet güzel. Bu taraftan ilerleyiş başladı. Buradan düzlüklere doğru ilerledikleri takdirde en ufak bir sıkıntı olmadan rahatlıkla bir şekilde ilerleyiş göstereceklerdir. Çok fazla birlik var bu bölgede şu anda. O tehlikeli bizim için.
Eğer yeterince efektif şekilde yapmazsak bir problem çıkarabilir. Gördüğünüz gibi Japon donanmasını hemen çıkardı. Burada Japon donanmasıyla Çin'e gelecek herhangi bir kaynağı da önlemiş oluyor diğer kıtalardan. Ve bu noktalardan da rahatlıklı bir şekilde çıkartmalar atacaktır. Herhangi bir paket atamıyorlar gördüğünüz gibi. Atılan pakette hiçbir sıkıntı olmadan birliğin içi neredeyse hiç eksilmeden açılıyor. Arazi çok kötü. Supply çok tehlikeli geliyor. Ama problem yok. Gördüğünüz gibi 150K neredeyse asker ölmüş bile şimdiden. Kore tarafından gayet güzel bir ilerleyiş devam ediyor. Burada kesme yapalım. Çin'in buradaki hava üstünlüğünü alacak şekilde ilerleyelim. Evet, fighterlarımızı artık geliştirebiliriz. Fighter 3'ler başlasın. Convert etmiyorum. Jet uçaklara çünkü bir an önce ilerleyeceğim. Buradaki 12'lik bu piyade tank tümenini bu noktaya sevk edelim. Burada bir eksiğimiz var çünkü. Ve nükleer bomba açılmış oldu. Gördüğünüz gibi. Yakın zamanda şeyler de inşa edilince, reaktörler de inşa edilince çok kısa zaman içerisinde nükleer bombalarımız da artık elimize gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi bütün Çin line üzerinde yemyeşil bir şekilde ittirme devam ediliyor. Çok büyük dağlar. Eğer dağları geçip düzlüklere gelebilirsek tanklarımız hatırlayacağınız üzere Çin cephesinde Japon'u kovarken durdurulamaz noktaya geliyor. Onun için uğraşıyorum. Bu dağları yıktığımız takdirde hiç problem olmayacaktır bir daha sonrasında. Aslında elimizdeki piyadeleri 40 bite çevirebilirim. Elimdeki topçu sayısına bir bakmak istiyorum. Artileri sayısı yetersiz ama silah konusunda gayet güçlüler. O yüzden piyadeleri 40 bite çevirebilirim. Biraz kuru infantry olacak ama güçlerine gerçekten güç katacaktır. Gördüğünüz gibi infantry elimizdeki rahatlıkla yeterli seviyede. Logistic Company ekleyelim. Anti-air'dan ziyade eğer artileri ile yapabildiğimiz bir ona bakmak istiyorum. 20.000 tane kadar artileri açığına sokuyor bizi. Bu çok büyük bir tehlike. Bu da 10.000 tane kadar. Ama güçlerine gerçekten güç katacaktır. Bu şekilde devam edelim. Bu 24'lükler için ayrı bir piyade taburu oluşturmayı planlıyorum. Bunları bu şekilde değiştirelim. Bunlar için de ayrı bir piyade oluşturalım ki yeniden bundan 20 bit şekilde kalsınlar. Açığın büyük bir sebebi bunlar olacaktır muhtemelen çünkü.
Bunları Infantry Template 2'ye çevirirsek bizim için herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Gördüğünüz gibi artileri eksiği de minimum düştü. Neredeyse hiç kalmadı hatta. Silah da çok düşük bir eksiğimiz var. Gayet güzel. Buradaki piyadelerimize de güç üstüne güç ekleyecektir bu durum. Medium tank'tan biraz artileriyi gerçekten almak istiyorum ve piyadelerimi artileri şekilde ilerletmek istiyorum. Böyle yapmak istememin sebebi şu. Gerçekten bunları artileri yağmurdan tutmak istiyorum. 40 bit ama artileriyle bir 40 bit olacak şekilde. Gördüğünüz gibi soft data uçuyor denecek derecede çok fazla. Bu şekilde yapalım. Artileri eksiğini 5K ama çok kısa zaman içerisinde kapatacağımıza ben inanıyorum. Gördüğünüz gibi 117 güne kadar düştü. Artilerinin eksik üretilme sayısı. Çok güzel bir zaman bu. Yani çok kısa zaman içerisinde bütün eksiğimizi kapatacağız anlamına geliyor. Ve gerçekten piyadelerimize de güç üstüne güç katacaktır bu durum. Piyadelerimizi durdurulamaz bir noktaya getirir. Boş cephelerden tanklarımız ilerlemelere devam etsin. Gördüğünüz gibi Çin kendi ana karasında attrition yaşamaya başladı. Bunun sebebi uçak üstünlüğümüzdendir. Çıkartmalar için kullanmasını gerçekten istiyorum. Çıkartmalar bizi rahatlatır. Gördüğünüz gibi de çıkartmaları attı. Burada çok fazla asker çekmesine sebep olacak Çin'in. Gördüğünüz gibi çift çıkarma daha da ilerleyecek bu durum. Şu anda cephelerin boş olmasının sebebi de o aslında. Gördüğünüz gibi çoğu cepheye asker yetiştiremiyor artık. Eğer Çin'i devirebilirsek gerisiyle bir daha uğraşmamıza da hiçbir şekilde gerek kalmayacak. Şöyle Beijing'e doğru ilerleyelim. Büyük şehirlerini ele geçirelim. Japon çıkartmaları bayağı efektif durumda şu anda. Şöyle işlerinde biraz yılanlarsak hem bizim için hem onlar için büyük sıkıntı olur. Biz rahatlığa ereriz. Onlar ama çok büyük sıkıntılara düşerler. Şurada limanları doğru ele geçirirsek burası komple büyük bir pakete girer. Buradaki askerlerin paketi açmasını imha edelim. Gördüğünüz gibi Sincan kapitüle edildi. Bizden başka büyük bir devlet olmadığı için de sadece Japonya var. Japon da bizim kuklamız olduğu için herhangi bir toprak alamayacaktır. Bütün Çin'i kendimize katmış oluruz böyle bir durumda. Çok güzel. Artık düzlüklere ulaştık sayılır. Hiçbir şey kalmadı şurada. Burada yine ele geçirdiğimiz havaalanları da bizim arkadaki uçaklarımızı öne çekecektir ve Çin'in de daha fazla uçak kaldırmasının önüne geçecektir. Arkadan yılanlamaya devam. Ülkenin içlerine doğru. Buradaki Japon çıkartmasını destekleyelim bir yandan. Bir bakalım tank konusunda şu anda ne durumdayız. 14K kadar var fazlamız. O yüzden şunları da tamamen tanka çevirelim.
Ve tamamıyla tank ordularıyla ele geçmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi bütün ordular artık tank ordusu oldu ve durdurulamaz seviyede ilerleyiş devam ediyor. Bazı noktalarda büyük supply sıkıntıları yaşıyoruz. Ama limanların ele geçmesiyle ve buradaki ilerleyişimizin devam etmesiyle herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Tanklarımız çok hızlı ilerlemeye devam ediyor. Yine tanka çevirince ortadaki line çizgisi bozulduğu için bizi tehlikeye soktu ama problem değil. İlerleyiş devam ediyor. Gördüğünüz gibi Sincap toprakları tamamıyla bize katıldı. Ve buradaki ilerleyişimiz gayet gözle görülür seviyeye ulaştı. Hava üstünlüğüne bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamıyla bizim elimizde ve bütün bölgede. Burada çok hızlı şekilde yılanladığımız için size söylediğim gibi line bu tarafa kaymaya başladı. O yönden biraz tehlikeli. Ama eğer o tarafta bu tarafa doğru akışı durdurabilirlerse, yani orada bizim boşalttığımız cephelerde, bu bölgede bizim boşalttığımız cephelerden askerler içeri doğru ilerlemez Sovyet topraklarına doğru, bizim için herhangi bir problem olmayacaktır. Nanjing başkente doğru ilerleyelim. Gördüğünüz gibi Çin'in surrender limiti neredeyse yarıyı gördü. Büyük victory pointlere doğru ilerleyelim. Başkentine doğru. Overrun ata ata gördüğünüz gibi ilerlemiş devam ediyor. Çin çok fazla orduya sahipti. Ama Japon yıllarca onu çok fazla yorduğu için biz rahatlıklı bir şekilde Çin'i imha edebiliyoruz. O bizim en büyük avantajımız oldu. Ve biz de bir yandan böldüğümüz için Çin artık kenarlar köşelere asker yetiştirmek zorunda kalıyor. Ama onu da başaramıyor. Çünkü çok yetersiz sayıda askeri var. Bu bölgelere gördüğünüz gibi asker yetiştiremiyor artık. Kendi line'ını bypasslamak üzere neredeyse. Gördüğünüz gibi başkent üzerinde yoğunlaşmış. Ama o da onun için yeterli bir seviyede değil. Başkent ele geçirildi. Şöyle bu askerleri burada pakete alalım. Eğer paketi açamazlarsa burası tamamıyla paket içine girmiş oluyor. Başkenti de aslında boş bırakmak istemiyordum ama maalesef boş kalacak. Bütün Çin topraklarını tanklarımızla yok ediyoruz. Gördüğünüz gibi Çin'in bütün içlerine doğru ilerleyiş çok güzel şekilde devam ediyor. Supply yetersiz olduğu için tam organizasyon yenileyemiyorlar. Bu yönden sıkıntılı var. Şöyle şuna doğru da ilerleyelim. Bütün ordular vursun. Bütün ittifaklarına ki bütün toprakları ele geçirebilelim. Maintenance Company'yi güçlendirelim. Hem ekipman eksikliğini önlemek adına orduları özellikle buralara da yönlendirmek istiyorum ki sonrasında biz savaşmadığımız için bunlar kapitüle olduğunda bile devam etsin. Yani bunlar bizde kalsın. Herhangi bir hasar verirsek bizde kalıyorlar. Vermezsek kalmıyorlar. O yüzden vurmak istiyorum.
Şöyle şunun başkenti, sonrasında bunun, sonrasında bunun, sonrasında ve bunların başkentlerine ilerleyelim. Bunlar Çin'in papıtları. Japon Savaşı'ndan sonra burada aldığı, kendine aldığı papıtlar. Gördüğünüz gibi bütün Çin neredeyse imha olmuş durumda. Şurada line'ı biraz daha genişletelim. Çok dağlık arazi. Gerçekten çok fazla dağlık arazi. Burada Raj tarafından da aslında ittirme yaptırtabilirim. Raj'ın ve İtalyan askerleri burada çok fazla. İngiliz ve İtalyan savaşa katılma desteğini hala yeniliyorlar. Ama onları savaşa alamam şu anda. Onları savaşa almam bizim için tehlikeli. Bütün bu toprakları kendime katmak istiyorum gerçekten çünkü. Paketladığımız noktaları kapatmamız lazım. Çünkü çevrelerini sarıyorlar. Dediğim gibi supply olmadığı için de organizasyon yenileyemediklerinden devam etmiyorlar ofansif vermeme rağmen. Ya da devam etseler bile çok yavaş durumdalar şu anda. Öncesinde etrafını sarmaya çalışıyor falan. Bu bizim için tehlikeli. Asker yetiştiremiyorum artık. Gördüğünüz gibi. Artık benim de çoğu line'ım bypass edilmeye başladı. Bu tehlikeli gerçekten benim için de. Çok güzel. Şöyle liman şehirlerine doğru ilerleyiş devam etsin. Burada supply'ları keselim. Minik minik paketlerle gerçekten imha etmek çok büyük bir yöntem. Çok etkili bir yöntem. Bütün supply'ını burada kes, imha et ve yok olmasını bekle. Kayıplara bakalım. Gördüğünüz gibi 2.18 milyon 330 bin. Yani neredeyse hiç kaybımız yok denecek seviyede. Ve bu demek oluyor ki gerçekten kuru supply, yani kuru infantry kullanıyor. Hiçbir şey yok. Çin gördüğünüz gibi adalara yerleşti artık. O adalara da yakında Çin, Japon kuvvetleri gidecektir. Liman tarafından ilerleyişlerimiz devam etsin. O bölgeden supply getirmeye çalıştığı için de tehlikeli. O bölgeden supply getirtemeyecektir çünkü. Burada başkentlerine doğru ilerleyişimiz devam etsin. Yunan ve diğer papıtlarına devam edelim. Onlara da vurmadan ele geçirmek istiyorum. Savaş bitirmek istemiyorum yani onlara da vurmadan. Hem bu yılanlamalar bizim burada askerlerimizin de içleri doğru ilerlemesini sağlıyor. Dediğim gibi ofansifte vermeme rağmen ilerlemiyorlar. Çünkü supply gerçekten yetiştiremiyorlar. Yunan kapitülü oldu. Bunları da başkentlerine girdiğimizde kapitüle olacaklardır muhtemelen. Çünkü çok az bir surrender limitleri var. Gördüğünüz gibi koskoca Çin ufacık bir toprak parçasına dönüştü. Çok kısa zamanda çok iyi büyük işler başarmış olduk. Daha da başaracağız. Daha da büyük şeyler yapacağız. Bundan sonraki hamlem Amerika üzerine.
Gerçekten yine planım o yönde ama bakalım neler gösterecek bize hayat. Gördüğünüz gibi lastik konusunda ve diğer kaynaklar konusunda güçlü ülkeler, toprak bölgeler. O yüzden bunları da elimize geçirmek bizim için de yararımıza olacak. Gördüğünüz gibi Vietnam, Kamboçya, Mikronezya, Communist China çok kısa zaman içerisinde hepsi düşecek. Askeri alım arttırmayı planlamıyorum. Gördüğünüz gibi 4 milyondan fazla manpower'ımız artık var. Yani manpower artık bizim için sorun değil. Gerçekten hiç sorun değil. Komünist Çin'de düştü. Gayet güzel. Bir bir eksiliyor masadan dostlar. Çok güzel. Bütün adalara, Hong Kong tarafına da doğru ilerleyişimiz devam ediyor. Çok güzel seviyede ilerleyişimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi altyapılarında çoğu inşa edildi. Çok az seviyede kaldı. Artık Çin üzerindeki altyapı inşaatlarımıza başlıyoruz. Ajanlığa aslında biraz daha girebiliriz. Amerika muhtemelen bizim üstümüzde ajanlıklarını denemeye başlamıştır. O da büyük bir tehlike bizim için de. Gördüğünüz gibi %94 katkı bizde %95 seviyede. Ve Çin artık düşmüş oldu. Tamamıyla take all state üzerine ilerleyeceğim. Hiçbir şekilde uğraşma niyetim yok. Gerçekten yok. Bütün Çin take all state. Take all state. Communist China take all state. Bütün diğer ortakları hepsini take all state ata ata bitireceğim. Vietnam, Kamboçya, Laos, Mariana Adaları, Yunnan, Sincan hepsi. Japon zaten toprak alamıyor size söylediğim gibi. Ve gördüğünüz gibi bütün Çin toprakları artık Alman topraklarıdır sevgili arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.